Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode of Beautiful day.
Şu anda Dubai'de Burj Khalifa'nın önündeyim.
Having a beautiful day. We're gonna jump into the charts for Bitcoin.
Şimdi piyasalardaki son duruma bakacağız.
Yesterday was a cluster of what was going on in the U S government.
Dün Amerikan hükümeti toplandı ve S E C bu sefer Tron'a saldırmaya karar verdi ve T R X'te çok büyük bir düşüş oldu.
The S E C going after Tron founder, um, dropping T R X, dropping it pretty strong. The S E C going after Coinbase, sending them a Wells, sending them a Wells notice, um, which inflared Coinbase a lot because Coinbase has been trying to work with the regulators, trying to work with the S E C, and the S E C not giving them any guide, guidance, which is very good because now Coinbase and Tron, um, Justin Sun, are very well capitalized people and projects or companies.
Ayrıca S E C Coinbase'e Wells bildirimi gönderdi ve Coinbase de bundan gerçekten çok etkilendi çünkü Coinbase regülatörlerle ve S E C'le çalışmak istiyordu ve S E C herhangi bir sinyal vermedi. Bu bence iyi bir şey çünkü Tron ve Coinbase çok kapitalist projeler.
So they perfectly go up against the S E C, especially industry.
Böylece onlar da S E C'i karşısına alacaklardır.
And these seventy-year-old dinosaurs that don't even understand the technology shouldn't be making legal laws.
Bu da bence çok iyi çünkü kriptodan anlamayan yetmiş yaşındaki bir dinozorun elinde bu konuda yasal bir güç olmamalı.
Um, they're pretty much taking out any crypto projects from the U S.
Zaten bu dinozorlar yüzünden çoğu proje Amerika'dan çekiliyor.
Now our legal team for M C R T, um, we already issued and, and made everyone know that you can't, if you're a U S citizen, you can't participate in M C R T project.
Mesela biz M C R T olarak Amerika'daki vatandaşların M C R T'ye katılamayacağını birkaç hafta önce duyurmuştuk.
But now they're going to do more, um, more disclaimers, more announcements that U S citizens are not able.
Ve tabii ki süreç böyle devam ettikçe çok daha fazla proje bunu yapacak.
What's happening is all the crypto projects are just moving away from the U S, and the U S citizens are not getting to participate in this new, um, technology that's as big as the internet.
Maalesef süreç böyle devam ettikçe Amerika'daki vatandaşlar finans dünyasının interneti olabilecek kadar büyük nitelikteki bu yeni teknolojiye katılamayacak hale gelecekler.
It's the financial revolution. It's the, it's the, it's the digitization of money.
Bu finansal bir devrim. Bu dijital para.
Digital, it's so powerful what crypto is.
Bu internet kadar büyük bir şey ve maalesef Amerikan vatandaşlarının yetmiş yaşındaki dinozorlar yüzünden birçok projeye katılamayacak hale gelmeleri gerçekten çok kötü.
And the fact that it's getting voted out by some dinosaurs in the U S and the S is very bad for U S citizens. And what you can do about that is back Coinbase, contact your legal representations in, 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 in um, the Senate.
Bunu engellemek için Coinbase'i desteklemek gerçekten çok önemli.
Message your local politicians, message your senators, Google, how do I contact my senators?
Ve bence Amerikan vatandaşlarının yerel politikacılarla iletişime geçmeleri gerçekten çok önemli olacak.
And tell them that you want crypto in America, you want the S E C, and um, to be not pushing out crypto innovation in your country.
Kripto yeniliğini ülkelerinde istemeleri bence gerçekten çok doğal.
It's very important if you're a U S citizen.
Mesela YouTube analizlerine göre bu videoyu takip edenlerin yüzde otuz beşi Amerikan vatandaşı.
Around thirty-five percent of you watch videos are U S citizens. On YouTube. Um, you're around thirty, most of you are from the age of thirty-five to fifty, uh, twenty-five to fifty, but mostly thirty-five year-old demographic, demographic, my age.
yüzde otuz beş hiç az değil. Öte yandan yüzde otuzu yirmi beş ila elli yaş aralığından oluşuyor.
Um, thirty-five percent of you are U S citizens, uh, ten percent Australian, ten percent from U K, five percent from Netherlands.
Evet, yüzde otuz beş Amerikalı dedim. yüzde on İngiliz, yüzde on Avustralyalı ve kalanı Batı Avrupa ülkelerine bölünmüş durumda.
So quite a big breakdown of Western um, countries. We're gonna jump into the charts for Bitcoin.
Evet, şimdi Bitcoin'e bakacağız ve bence Bitcoin gerçekten çok kuvvetli gözüküyor.
In my opinion, Bitcoin is very strong. Why? Because the, the, the S E C attacked T R X, attacked Justin Sun, attacked Coinbase.
Çünkü S E C T R X'e ve Justin Sun'a saldırdı.
Coinbase stock dropped around twenty-five percent after that attack, that Wells, Wells notice.
Coinbase'e Wells bildirimi gönderdi. Coinbase yüzde yirmi beş düştü.
But Bitcoin barely dropped.
Fed bankaların iflasına rağmen faiz oranlarını yirmi beş baz puan arttırdı.
Bitcoin barely dropped after the Fed increased the rate by twenty-five percent, even though banks are collapsing.
Fakat buna rağmen Bitcoin'de o kadar da fazla büyük bir düşüş yok ki bence gerçekten harika ve Bitcoin gerçekten kuvvetli gözüküyor.
So what that's showing you is Bitcoin is very strong at the moment. We're gonna jump to the charts for Bitcoin. Hit the subscribe button down there, twenty-seven, eight thousand people. Smash everyone, all of you, smash that thumbs up button and click the share button and share this video to your five friends on or family on WhatsApp and tell them to watch this video as well.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoyu kriptoyu takip eden arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
And hit that thumbs up button for algorithm. Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi Bitcoin'de teknik analize gidelim.
We're going technicals
Evet, şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak Dogecoin bugün yüzde dört yükseldi, A D A yüzde iki yükseldi.
Um, the market, uh, Dogecoin up four point five percent, A D A three percent, X Infinity, everything around one percent, Bitcoin one percent.
Altcoin'ler dünkü düşüşten sonra bugün hafiften yukarı yönlü sekmiş durumda.
Um, yesterday, Coinbase dropped eight percent and twelve percent after hours, so around twenty percent drop on Coinbase, volume down four percent, stock market getting hit a bit yesterday.
Coinbase ise dünkü haberle beraber yüzde yirmi düştü ve hisselerde genel manasıyla büyük bir düşüş var.
Um, Bitcoin fell out of this rising wedge exactly as I predicted, actually, after that announcement, but it didn't drop very far.
Öte yandan Bitcoin ise dünkü açıklamalarla beraber tam olarak tahmin ettiğim gibi yükselen takozu aşağı yönlü kırmış durumda.
This is a rising wedge, which is a bearish pattern. It climbs and then usually falls to the support, which would be at twenty-five thousand, but it didn't come that low.
Ana destek hattı yirmi beş bin yüz dolarda fakat Bitcoin oraya kadar düşmedi ve yirmi altı bin altı yüzde bir destek buldu.
We found strong support at around twenty-six thousand six hundred with a lot of volume.
Bu bence gerçekten iyi bir haber.
R S I is sold, oversold on the hourly.
Öte yandan şu anda güzel bir hacim var ve R S I saatlikte, dört saatlikte ve günlükte aşırı satım bölgesinde.
On the four hourly, R S I is very oversold. Um, on the on the daily oversold, let's turn on the indicators. So we've got the Crypto Guru bot and the um, and the Bitcoin indicator bot.
Bu bence iyi bir haber. Öte yandan Crypto Guru Bot günlükte hala satın al sinyalini gösteriyor.
Crypto Guru bot firing a buy on Bitcoin. Bitcoin indicator bot firing a sell on the weekly, which is the more accurate for these indicators.
Bitcoin indikatör bot ise günlükte sat sinyalini gösteriyor. Şimdi daha doğru olduğu zamana, haftalığa gidersek görmüş olduğunuz gibi şu anda ikisi de satın al sinyalini gösteriyor.
It fired a sell there. The Bitcoin indicator bot fired a buy. Let's go closer now and set up where, we, where I would set up trades on Bitcoin. Um, now we're in the four hourly.
Evet, şimdi dört saatlik grafiğe geldik.
Where I would set up trades is from the same setup as yesterday.
Ve bence hala dünküyle aynı şekilde long açmak mantıklı.
twenty-five thousand stop loss at under the support twenty-four thousand five hundred, and take profit at, at thirty-four, thirty-two thousand and thirty-four thousand are the resistances.
Trade'in açılacağı yer yirmi beş bin yüz, stop loss yirmi dört bin beş yüz, kar alma ise, e, kuvvetli direnç olan otuz beş bin dolar seviyesinde olacak.
That's where I would set take profits. The green lines are where I would take profits.
Sağdaki yeşil çizgiler kuvvetli dirençler, onlardan bir tanesinde kar alabilirim.
That's the trade that I would set on Bitcoin. I think we will pull back to around twenty-five thousand.
Evet, işte Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak.
But again, Bitcoin is showing strength, but that twenty-five thousand, you can see here, that's where the strong support is.
Bitcoin bence kuvvetli gözüküyor fakat böyle bir formasyonu aşağı yönlü kırdıktan sonra muhtemelen ana desteğe kadar düşecektir.
Around twenty-four thousand, twenty-five thousand, you're gonna find a lot of support. If you zoom out, you find a lot of support at that twenty-five thousand.
Ana destek hattı ise yirmi beş bin yüz dolar seviyesi.
So that's the trade that I would set on Bitcoin. Um, opening the trade at twenty-five thousand ninety-six, stop loss twenty-four thousand five hundred eleven, take profit at thirty-four thousand nine hundred, risking five hundred eighty-four dollars to make nine thousand eight hundred three dollars per Bitcoin without leverage.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde. Trade'in açılacağı yer yirmi beş bin doksan altı, stop loss yirmi dört bin beş yüz, kar alma ise otuz beş bin ve bu trade'de dokuz bin sekiz yüz dolar kazanmak için beş yüz seksen dört dolar riske ediyorum.
And so if you put your stop loss, you, if you set that stop loss, you only risk five hundred eighty-four thousand, uh, five hundred eighty-four dollars.
on x'lik kaldıraçta doksan sekiz bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
So you're risking five hundred eighty-four dollars to make nine thousand eight hundred dollars without leverage. ten x leverage is ninety-eight thousand dollars of profits.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
If you want to trade Bitcoin under the video, um, of this video in the description and pinned comment. So down below, uh, in, in the description of the video, go down below.
Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
I'm gonna show you my trades on Bitcoin now coming up as well. Sign up to Bybit using that link. You get thirty thousand U S dollars worth of bonuses when you use U S D T, when you use this link in the description.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
thirty thousand U S D T when you use this um, of bonuses when you sign up to Bybit.
Tabii ki otuz bin doların tamamını almak için bütün trading şartlarını tamamlamanız gerekiyor.
It's the second biggest exchange. But to get that bonus, you need to meet all the trading requirements. You can also take the Crypto Master Course.
Öte yandan yaklaşık sekiz bin kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
That's where you get the Crypto Guru bot and the, um, the indicator, the Bitcoin indicator bot. And you can join the free Telegram alerts group where there's seven thousand eight hundred of you now discussing Bitcoin trading, et cetera.
Telegram'da yaklaşık sekiz bin kişi her gün piyasa hakkında konuşuyor ve siz de bu linke tıklayarak Telegram grubuna katılabilirsiniz.
And once you sign up to Bybit, you'll get this account. And here my trade is fifteen thousand three hundred seventy dollars in the profits, up two hundred six percent on Bitcoin.
Öte yandan Bybit'teki Bitcoin trade'im yüzde iki yüz altı ile on beş bin üç yüz dolar karda.
It's a two point nine eight Bitcoin trade. That's my derivatives. Derivatives. That's my leverage trade.
Bu trade iki nokta dokuz Bitcoin'lik bir trade'ti.
It's about nine x leverage, fifteen thousand three hundred in the profit.
Ve şu anda Bybit hesabımda iki yüz elli bir bin dolar var.
In this account, I have two hundred fifty-one thousand, dropped around nine, uh, eight thousand since yesterday after the Fed announcement.
Dünkü açıklamalarla beraber hesabım yaklaşık sekiz bin dolar düştü.
Three, I've got three point eight four Bitcoin spot, hundred six thousand. I've got forty-two thousand M C R T, twelve million M C R T, forty-two thousand dollars worth.
Elimde üç nokta sekiz Bitcoin, on iki nokta bir milyon M C R T, otuz bin dolar nakit, yirmi bin dolarlık F X S ve dört bin altı yüz dolarlık Uniswap var.
I've got thirty thousand dollars worth of U S D T. I've got twenty thousand five hundred dollars worth of F X S. I've got four thousand six hundred dollars worth of Uniswap. That's what I'm holding in this account, which is beautiful.
Evet, işte Bybit hesabımda elimde bunlar var.
Uh, let's also check out Ethereum, where I open a trade on Ethereum.
Evet, şimdi de Ethereum'a bakmak istiyorum. Bakalım Ethereum'daki son durum ne?
I've already still got that trade set up already on in Bybit.
Evet, Ethereum'da zaten aktif bir trade'im vardı.
I'm going to show you that trade setup. I already showed this where I've set up a trade on Ethereum yesterday, and that trade is still set up.
Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Evet, şimdi Ethereum'a geldik.
This is where I would set, but it looks bull flaggy to me with volume, and it didn't pull back on the second announcement, which is interesting.
Evet, Ethereum'da dünkü açıklamalara rağmen o kadar da fazla bir düşüş yok gibi.
This looks like a bull flag on the four hourly.
Ve şu anda bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
Bull flag and also a kind of, yeah, bull flag.
Evet, işte boğa bayrağı formasyonu bu şekilde.
So I think Ethereum could actually run here.
Ve şu anda çok yüksek bir hacim söz konusu.
Um, it didn't pull back, came to that strong support and bounced off.
Evet, Ethereum'un geri çekilmemesi gerçekten ilginç fakat ben yine de ana destek olan bin altı yüz altmışa kadar çekileceğini düşünüyorum.
The strongest support is at one thousand six hundred sixty-four. I would keep that trade because usually that's we can pull back to that support, and I would go long on, big, on Ethereum, risking sixty dollars to make six hundred thirty dollars without leverage, ten x leverage, six thousand three hundred dollars profits.
Evet, Ethereum'da bence hala bu şekilde long açmak mantıklı. Benim bu trade emrim zaten Bybit'te hazır.
And you can see here, I've got that trade already set up on Ethereum.
Şimdi sizlere hemen göstermek istiyorum.
It will open the trade automatically at one thousand six hundred thirty-three.
Gerçekten harika risk ödül oranına sahip bir trade.
It's a twelve Ethereum trade.
Ethereum bin altı yüz otuz üçe düştüğünde bu trade otomatik olarak aktifleşecek.
Take profit is set at two thousand two hundred ninety-one and stop loss is set at a hundred sixty.
Bu trade'in stop loss'u bin altı yüz dolarda, kar alma hedefi ise iki bin iki yüz doksan bir dolarda olacak.
You can see that I've already set this trade from yesterday. Um, the, the gray line is where the trade will open, so you can see one six six zero. The stop loss is one six hundred, and the take profit is two thousand two hundred ninety-one.
Ortadaki gri çizgi trade'in açılacağı yer, aşağıdaki kırmızı çizgi stop loss, üstteki yeşil çizgi ise kar alma.
And that gives me a great risk ratio trade.
Ve gerçekten harika risk ödül oranına sahip bir trade.
I'm risking um, four hundred fourteen dollars to make eight thousand two hundred fifty-seven dollars with that trade, which is beautiful.
Bu trade'deki potansiyel kazancım sekiz bin iki yüz dolarken riskim ise dört yüz on dört dolar.
Also, I want to show you something very interesting uh, here.
Evet, Ethereum'daki trade'im bu şekilde olacak.
So this was yesterday.
Şimdi sizlere ilginç bir şey göstermek istiyorum.
Someone posted this. I don't think we should have a central committee headed by mostly seventy plus year olds deciding what technology is allowed to be built in the crypto space or not.
Bence hangi teknolojinin inşa edilip hangisinin inşa edilmeyeceğine yetmiş yaşındaki bir kişinin karar verdiği bir merkez komitesine ihtiyacımız yok.
This will kill innovation, kill jobs, fail to actually change the course of technological development, and increase the power of incumbent interest, uh, meaning banks.
Bu yeniliği öldürecektir. Bu işleri öldürecektir. Bu teknolojinin gelişimini öldürecektir.
This, unfortunately, seems to be the Biden administration's model of tech policy, which is crazy.
Büyüme gücünü öldürecektir demiş.
Imagine your seventy-year-old grandfather deciding what technology you should be allowed to be building or not.
Kesinlikle ama kesinlikle katılıyorum. Bu bence gerçekten çok saçma bir düzen. Düşünsenize yetmiş yaşında bir dedesiniz.
They can't even turn on computers. Your seventy-year-old grandfather doesn't even know where the on button is on a computer, let alone developing policy for crypto technology that they have no understandings of at all.
Daha bilgisayarı açmayı bile bilmiyorsunuz. Fakat hangi teknolojinin inşa edilip inşa edilmeyeceğini siz karar veriyorsunuz. Bu gerçekten çok saçma.
It's crazy. That's why you need to vote out these idiot politicians.
İşte bu yüzden oy verirken akıllı politikacılara oy vermek gerekiyor.
Um, banks failing, governments panicking, everyone in crypto chilling on the sidelines, what they're trying to bring down.
Bankaların iflası, hükümetin paniği ve kriptodaki herkes.
This is a very interesting image, everyone. This image was created in nineteen twenty-four, nineteen twenty-four, periods when to make money.
Evet, katılıyorum. Evet, şimdi sizlere bin dokuz yüz yirmi dörtten bir görüntü göstermek istiyorum. Evet, üstteki yıllar paniğin oluştuğu yıllar ve tekrardan oluşacağı yıllar.
A at the top is years in which panics have occurred and will occur again. B is years of good times.
High prices and time to sell stocks and values of all kinds.
Ortadaki yıllar ise güzel zamanlar ve varlıklarda yüksek fiyatlar, yani varlığı satma zamanının geldiğini gösteren yıllar.
C is years of hard times, low price, a good time to buy stocks, goods, and to hold them until the big boom. Now, what's very interesting is look at the years of this.
Aşağıdaki yıllar ise zor zamanlar, düşük fiyatlar fakat alım zamanının geldiği yıllar.
In two thousand five, it said it was the best time to buy. In two thousand seven, before the G F C, best time to sell.
Mesela iki bin beş güzel bir alım zamanıydı.
In two thousand twelve, best time to buy.
iki bin yedi yine güzel bir satım zamanıydı pardon.
And this was done in nineteen twenty-four.
iki bin on iki en iyi alım zamanıydı mesela.
two thousand twelve, best time to buy. two thousand sixteen, best time to sell.
Evet, birçok yılı doğru tahmin etmiş durumda.
two thousand nineteen is euphoria, when panics occur.
iki bin on dokuz yine aynı şekilde panik oluşmuştu.
Um, two thousand twenty-three is the best time to buy, which is now.
Şu anda ise iki bin yirmi üçteyiz ve güzel bir alım zamanındayız.
two thousand twenty-six is the best time to sell. two thousand thirty-five is the time of euphoria.
iki bin yirmi altı ise satmak için en iyi zaman olacak ki ben zaten iki bin yirmi beş civarında, iki bin yirmi beşin sonuna doğru boğa piyasasının zirvesini göreceğimizi düşünüyorum.
Um, so two thousand twenty-three, best time to buy. two thousand twenty-six, which is my opinion as well. I think the bull run will be at the peak on October two thousand twenty-five. two thousand twenty-six to sell, two thousand thirty-two to buy.
Evet, bin dokuz yüz yirmi dört yılında çizilmiş gerçekten ilginç bir grafik ve ben tahminlerin kötü olduğunu söyleyemem.
Very, very interesting chart going back to nineteen twenty-four. Um, Amen Guru and Amayu for that.
Gayet güzel gözüküyor.
I will be the, your follower always, James Crypto Guru.
Evet, yine güzel yorumlar gelmeye devam ediyor.
Thank you so much.
Teşekkür ediyorum ve Telegram'da yine muhteşem karlar var.
This was in my Telegram group. I have seven thousand five eight hundred of you. These are some of the gains of the students.
yüzde otuzlar, yüzde binler, yüzde iki binler havada uçuşuyor.
Thanks, James. You're welcome. I hope I should have known you three years ago, James. It's okay.
Keşke seni üç yıl önce tanısaydım demiş.
You found out now. This student making one thousand two hundred percent.
Olsun, şu an tanıyorsun.
I watched on board. I'm in profit now, James.
yüzde bin iki yüz kar gerçekten harika.
James, you're welcome to the best and simply the guru legend.
Tebrik ediyorum.
Thank you so much, everyone.
Evet, Telegram'da muazzam karlar gelmeye devam ediyor ve kar elde eden herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar.
And you can just see many, many people making massive gains in our Telegram, um, which is beautiful. Everyone, you have to do your own due diligence. None of this is financial advice.
Gerçekten hepiniz adına çok mutluyum.
This is my opinions in the market and what I am doing with my money in the markets.
Evet, son durum bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum.
You have to make your own decisions, consult your brokers.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
This is my money and what I am doing in the markets, and I'm showing you of my twenty-one years of investments what I do with my money in the markets.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
You have to make your own decisions. Love you all. Have an amazing day. Keep learning, keep studying, take the courses, join the Telegram.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.